Kırmızıyı bir kadeh şaraba borç verdiler. Güllerin rengi soldu aniden. Yakışmadı hiçbir sevdanın eline. Silemediler gri gözyaşını kirpikleri ıslak sevgiden. Mavi hapsettiler gökyüzüne. Prangalar içinde denizler renksiz kaldı bütün resimlerde. Yeşillerin hepsini satın aldı namertler. Baharı göremedi, rengarenk olamadı ağaçlar, buruklaştı yürekler, şimdi bütün mevsimlerde. İşte burası da aynen böyle. Sokakların kaldırımları kavrulmuş susuzluktan, köşe başlarında karanlık uzatmış ellerini, yaşanıyor nerede ne kahpelik varsa sevmek adına. Gecenin günahlarına bulanıyor zaman, her yanı salyalar kaplıyor, gün doğumu, gün doğumu kuduzluktan. Param tükenmiş ceplerinde, şerefsizim takmıyorum. Şarabımın dibinde birkaç yudum, tadını alarak içiyorum. Aynı dudağının tadı. Bitmesin işliyorum. Yağmur da başlamış hafiften. Hadi gel ıslanalım biraz. Ay geceye düşünce çıplak ellerim ellerine şemsiye. Erimeyiz, sevişiriz. Kim huzura varmıyor ki sevişince?